Hocam hoş bulduk. Çok teşekkür ederim.
Öncelikle.
Yudum Hanım, dilinize sağlık. Çok güzel bir seminerdi, webinardı.
Hı hı.
Teşekkürler, sağ olun.
Öncelikli olarak ben bir miktar katkı da sağlamak istiyorum. Hakan Hocam'ı da selamlıyorum.
Buyurun. Hı hı.
Bu mesleğin delileri olarak biz bu arada makine
Buyurun.
Selam abi, nasılsın?
mühendisiyiz. <laughs> Öncelikli olarak Gökçe Hocam, Yudum Hocam'la bir prensip anlaşmasına varın.
Hı hı.
Mimarlık öğrencilerimize, mimar adayı öğrencilerimize hangi sınıf olursa olsun senede bir defa seslenmesi lazım.
Hı hı.
Bunu tekrar tekrar <laughs> anlatmakta büyük fayda var.
Teşekkürler. Hı hı.
Bir ikincisi, hocama tekrar teşekkür ediyorum. Mekanik tesisat tasarımcısıyla mimari grup daha baştan konuşmalı ve mekanik hesaplarda kullanmış olduğumuz gerek U değeri gerekse de gölgeleme katsayısı bizim için çok değerli. Onun ta başından itibaren belli olması lazım. Bir ikincisi de mimar arkadaşlarımız ne olur? Bu cephe tasarım firmaları var. Onların boyunduruğu altına girmesinler.
<laughs>
Hı hı.
Yani beni çok bir mühendis olarak çok rahatsız ediyor bu konu. Hakikaten evet tamam eyvallah onlara da saygı duyuyorum. O da ayrı bir konu ama öncelikli olarak hakikaten bu teknik değerler bizim için çok değerli. Bir ikincisi hakikaten yapıya uygun camların seçilmesi. Mesela bir cepheniz var kuzey. Yani orada artık sizin aydınlatma ile ilgili olan kısımlarına doğru yönelmeniz ve U katsayınız çok önemli. Gölgeleme katsayınız o kadar şey yapmıyor. Bizi ilgilendirmiyor çünkü çok fazlasıyla oraya güneş radyasyonu yok zaten. En fazla 58-60 watt metrekare gibi bir değer geliyor. Güneybatıda ise 650 watt metrekareye geliyor 40 derece enlemde. Yani bu değerler biri 600'den bahsediyoruz, öbüründe 50-60'dan bahsediyoruz. Onun için yönlere göre de bakmak çok önemli bizim açımızdan. Bir ikincisi de hakikaten doğru camı doğru şekilde seçip işte hem güneş kontrolünü yapalım hem U değerimiz iyi olsun dediğimizde esas da bizim orada işletme giderleri açısından çok ciddi pozitif yönde işler yapıyoruz. Gerek o binanın karbon salınımı açısından gerekse de işletme maliyetleri açısından uygun rakamları yakalayabiliyoruz. Bununla beraber başka bir şey daha yapıyoruz. O güneş kontrollü camları seçtiğimizde evet cama ve de doğraması ile ilgili olan bölümünde belki biraz daha fazla para veriyoruz ama mekanik tesisatta yapmış olduğumuz tasarrufları hiç göz önüne almıyoruz. Hep bakarken ikisine bakıyor. Bu cam, bu doğrama, bu cam, bu doğrama, bu kaçta, bu kaçta. Esasında bu daha doğru olan camı seçtiğinde mekanik tesisatta soğutma grupları küçülecek.
Pompalar küçülecek. Terminal üniteler küçülecek. Boru devresi, izolasyonu, vanası, kontrolü bunlar da küçülecek. Artı bunlar yeterli olmayacak. Soğutma grubu için jeneratör, trafo, onlara çektiğimiz kablolar, onları falan dahil ettiğimizde hakikaten buraya yatıracağımız para, yalıtım ve cam konusunda konuşuyorum. Buraya yatıracağımız paranın büyük bir bölümünü esasında biz mekanik tesisattan ve elektrik tesisatından çıkartacağız. Bakın işletme maliyetlerinin düşmesinden bahsetmiyorum sadece. İlk yatırım maliyetimiz de aşağı düşecek.
İlk yatırım.
Ben bir normalde diyelim ki 0,51 şey katsayısı, gölgeleme katsayısı yerine 36'lık gölgeleme katsayısı yapılan noktadaki hesaplarımı karşılaştırdığımda farklı şeyler çıkıyordu. Gökçe Hocam hatırlarsanız mekanik tesisat mimari etkileşimler konusunda ben orada bir hasta yatak odasındaki camlanma oranıyla orada kullanılan iki cam arasında toplam kullanacağımız terminal ünitede ne kadarlık bir tasarruf ettiğimizi söylemiştim.
Evet.
Onu örneklemiştim mesela.
Hı hı. Gelmiştik.
Önemli konular bunlar. Bunlardan da bir miktar daha bahsetmek lazım gelir ya da ben atladım, dinleyemedim de olabilir.
Olabilir.
Dış ortamda dinliyorum sizi.
Tamam.
Kusuruma da bakmayın. Dilinize sağlık.
Estağfurullah.
Tebrik ediyorum bilhassa mimar adaylar arkadaşlarımıza, mekanik tesisatla ilgili olan tasarımcı arkadaşlarımızın daha işin başındayken projenin avan kısmı ile ilgili başlaması gerektiği ile ilgili izahatınız benim çok hoşuma gitti. Çok teşekkür ederim.